Ege Telgraf Televizyonu'ndan mutlu günler. Hayatın İçinden programımızla sizlerle birlikteyiz. Bugün programımızda Ege Fark Yaratanlar Derneği Genel Başkanı Mehmet Aksaç bizlerle birlikte. Hem İzmir'de sağlık turizmini konuşacağız hem de yarın çok güzel bir çalıştay gerçekleştirilecek. Çalıştay hakkında bilgi alacağız. Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk, merhabalar.
Nasılsınız?
Teşekkürler. Sizler nasılsınız?
Çok teşekkür ederiz. Sağ olun. Biz de iyiyiz. Evet, yarın çok güzel bir çalıştayınız var. Onu konuşacağız ama onun öncesinde derneğiniz hakkında bizi bilgilendirir misiniz? Yani ne amaçla kuruldu, şimdiki çalışmaları, projeleri.
Derneğimiz, evet, Ege Fark Yaratanlar Derneği 2019 yılında kurduk. Daha yeni.
Evet.
Tabii proje yapıyoruz. Genellikle proje yapıyoruz. Biz daha öncesinde de dernek oluşturulmadan öncesinden de bazı projeler yapmıştık. Burada obezite fuarı yaptık mesela Alsancak'ta.
Evet. Aa, çok güzel.
Evet, obezite fuarı yaptık. Sonra İzmir Fuar'da Kadın Ne İster etkinliği yaptık 3 gün süreli.
Çok güzel.
Sonra bir televizyon kanalında Ahlat Armudu ile ilgili bir ödül aldık. Onunla ilgili proje yaptık.
Aa, çok güzel.
Evet, yani dışarıda yani şu ana kadar hiçbir işlem yapılmayan, hiçbir üretime yapılmayan bir şeye bebek mamasından tutun da pasta, ekmek, kurabiye gibi ve onun içinde aşağı yukarı 216 farklı maddeler içeren, sağlıklı maddeler içeren şeyler var.
Hı hı.
Çok faydalı bir şey. Onunla ilgili bir proje yapmıştık. Biz oradan da ödül aldık.
Aa, çok güzel.
Sonra
Çok yeni bir dernek ama maşallah başarıları da imza atmış bir dernek.
evet. Ama tabii şöyle, bu bir kadro meselesi.
Tabii ekip çalışması çok önemli.
Yani sadece ben değil kadroyu, çok güzel bir kadro oluşturuldu. Güzel yetenekli insanlarımız, eğitimli arkadaşlarımız var bu konuda.
Hı hı.
Sonra biz bu projeleri dernek adı altında yapmaya karar verdik. Öyle oluşturduk Ege Fark Yaratanlar Derneği'ni.
Hatta şu an birkaç yıldır akondroplazi dediğimiz, halk arasında cüce tabir edilen akondroplazi dostlarımıza istihdam sağlanması açısından ya da onlar dışarıda çok görünmüyorlar, dışarı çok çıkmıyor.
Evet. Doğru, haklısınız.
O yüzden onların gidebileceği, sosyalleşebileceği hem de para kazanabileceği, istihdam yaratabilecek bir Hobbit House Cafe projesi yaptık.
Aa, çok güzel.
Sağ olsun Karşıyaka Belediyesi çok ilgi gösterdi. Hatta yerimiz de belli ama şu an prosedürler var. O prosedürleri açtıktan sonra umuyorum ki yakında açacağız orayı.
Evet, çok önemli bir konuya aslında burada değindiniz. Gerçekten hani biz o kesimimizi sanki böyle göz ardı ediyoruz gibi. Öyle değil mi? Hani otizmi konuşuyoruz, Down sendromu konuşuyoruz. Çok önemli, çocuklarımızı konuşuyoruz. Ama bir de bu kesimimiz var, değil mi?
Tabii
Yani onların da iş hayatına atılması lazım, evden dışarı çıkması lazım, onlara kolaylıklar sağlanması lazım.
şimdi bu aslında bu biraz da devletimizin de hatası diyelim.
Evet.
Çünkü daha 2019 yılında onlar engelli statüsüne alındı.
Evet.
Yani biz engelli denilince toplumda işte bedensel engelli, görme engelli, zihinsel engelli gibi şeyler algılanıyor ama bu arkadaşlarımız da engelli.
Evet, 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 evet. Tabii, tabii.
Yani uluslararası standartlarda işte 1.45'ten aşağı, bazı ülkeler 1.30'dan aşağı, 1.30 santimden aşağı olanlar orada.
Özel gereksinimli bir grup.
Tabii, tabii, tabii.
Evet, bunu unutmamamız lazım. Özel gereksinimli bir grubumuz.
Kesinlikle. Çünkü yani onların mesela düşünün bir markete gidiyorlar.
Evet.
Birinci raftakileri alabiliyorlar.
Doğru, haklısınız.
İkinci rafa yetişemiyorlar.
Evet, evet.
Yani çok sorun.
Çok büyük bir sorun.
Aslında kılık kıyafet almaya gitseler çocuk reyonunda giyinmek zorundalar.
Evet, evet, evet.
5 saatten fazla çalışamıyorlar. Zaten en başta bir evlilik sorunları var. Yani hiçbir aile damadının ya da gelininin cüce olması istemiyor yani.
Evet.
Onlar ancak birbirleriyle, ki o da her zaman mümkün olmuyor.
Kendileri tabii.
Gerçi evlenen arkadaşlarımız var. Çok kaliteli tiyatro yapan arkadaşlar var, spor yapan arkadaşlar var. Okçulukta dünya ikinciliği alan arkadaşımız var.
Çok güzel, ne güzel.
Tabii derneğimin üyesi arkadaşlar karı koca tiyatro grupları var.
Ne güzel.
Etkinliklerimize de çağırıyoruz ama yani onların en başta işte sokakta bile bir lakap takma gibi, yani ta oradan başlayarak bir sürü sorunları var.
Evet, evet.
Yani
Maalesef. Desteklenmesi gereken bir grup aslında.
tabii kesinlikle ve devlette henüz kayıt diyor.
Bunu unutmamamız lazım.
Yani kaç tane ülkemizde kaç tane akondroplazi var? Öyle bir kaydımız yok daha. Sadece 25 sayımız yok, hayır.
Bir sayımız da yok yani.
Hayır, bakanlıklarda böyle bir yani işte ülkemizde bu kadar akondroplazi var diyebileceğimiz bir sayımız yok.
Çok kötü.
Sadece işte 25 bin ile 40 bin doğumda bir akondroplazi olma ihtimali var deniliyor. İstatistikler ona göre hazırlanıyor.
Biz mesela İzmir genelinde zaten bakanlıklardan bir cevap alamadık.
Evet.
İşkur'da 180 tane kayıtlı iş arayan şeyler var. Yani elimizde o 180 tane. Bir de o akondroplazi dostlarımız, işte bir WhatsApp grubumuz var. Onların sayesinde ulaşabildiklerimize ulaşıyoruz. Yani şu an yani diğer illerde de
Evet. Size başvuranlar ya da sizinle birlikte olanları ancak tespit edebiliyorsunuz.
tabii tabii.
Evet. Onun dışında
Tabii yoksa resmi devletin kayıtlarında yok.
evet. Yok.
Yani çok basit çözülebilecek bir şey bu.
Evet.
Yani hamilelik döneminde bile tespit edilebiliyor.
Tespit edilebiliyor. Evet.
Dolayısıyla yani nasıl diğer engelliler, diğer şeyler ya da kız erkek gibi şeyli kayıtlarımız varsa bunlar da o şekilde kayıt altına alınabilir aslında.
Tabii tabii o kategoride. Hı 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 hı. Evet. Evet, gerçekten bu konu çok önemli. Umarız bir başka programımızda bu konuyu detaylandırırız, izleyicilerimize paylaşırız.
Evet, çok sevinirim.
Tabii ki hani bugün de evet çok kısaca hani en azından değinmeye çalıştık. Buradan Karşıyaka Belediye Başkanımıza da hem sevgilerimizi gönderiyoruz hem de bu projenin bir an önce hayata geçmesi için biliyoruz ki çalışmalarını hızlandıracak diye düşünüyorum ben.
Evet, evet, evet. İnşallah, inşallah ben de umuyorum.
Evet, başkanımız bu tür çalışmaları çünkü çok sıcak yaklaşıyor.
Evet.
Umarız bir an önce harekete geçer ki
Evet, bu bir tabii sosyal projeler bu bir zaten.
tabii,
Başkanımız duyarlı zaten, duyarlı bu konuda.
evet.
Umarım en kısa zamanda sonuç alırız oradan da Karşıyaka Belediyesi'nde.
Evet, bu konuda evet sorun çözülmüş olur aslında. Bu çok evet önemli.
İnşallah, <laughs> umuyorum. <laughs> Evet.
Bir başka programımızda bu konuyu elbette ki detaylarıyla izleyicilerimize paylaşırız ki bir anlamda farkındalık yaratabilmek için.
Tabii.
Bugün sadece çok kısa geçtik çünkü neden? Hem Çalıştay'ı konuşacağız hem de İzmir'de sağlık turizmini konuşacağız. Evet, İzmir'e baktığımız zaman sağlık turizmi açısından neden tercih ediliyor ve en çok hangi tedavi ve hizmetler için yabancı hasta geliyor? Neler söylersiniz?
Şimdi birincisi hastaların aslında bir başka ülkede tedavi almaları için en önemli unsur güven.
Evet. Evet. Tabii ki.
Güven unsuru çok önemli. Ulaşım önemli.
İzmir bu açıdan çok avantajlı.
Tabii İzmir hem hava, kara, deniz ulaşımı çok iyi. Türkiye zaten sağlık alanında dünyada ilk 10'a giren bir ülke.
Ne güzel.
İzmir'de aşağı yukarı yani 2023-2024 yıllarında Türkiye genelinde 1 milyon 400, 1,5 milyon civarında bir hasta potansiyelimiz var ülkemizin.
Hı hı.
Ama yine de beklenen pastayı alamıyoruz. Çünkü yani dünya genelinde aşağı yukarı bir 100 milyar dolarlık bir getirisi olan bir sektör.
Alamıyoruz değil mi?
Biz ancak 2,5 milyar dolarlık bir, 2,5-3 milyar dolarlık bir şeyimiz var.
Neden peki böyle?
Bunu
Yani burada bir adaletsizlik var aslında.
Ya tabii ki öyle. Tabii ki öyle. Yani aslında dünya geneline baktığımızda hem ülkemizin sağlık konumu olarak hem yetişmiş personel olarak, yani doktorlarımız, hemşirelerimiz, bir de onların tedavi sonrası kalacakları yerler, sadece hastane değil, hastaneden sonraki şeylerde de İzmir ya da ülkemiz geneli kültürel anlamda da çok iyi.
Doğru. Tabii ki.
Çok iyi bir yerdeyiz aslında.
Tabii.
Ama bunun biraz böyle prosedürlerle ilgili takılıyoruz her zaman olduğu gibi.
Evet, evet, doğru.
Evet, biraz da tanıtım, yani ülkemizin böyle bir politikasını daha çok öne çıkartması lazım.
Olması lazım.
Yani şu an öyle bir politikamız var, bir sağlık politikamız, Sağlık Bakanlığımız ya da sağlık turizmiyle ilgili birim yetkililerimiz var.
Evet.
Ama bunu Avrupa ülkelerinde ya da dış ülkelerde daha çok, yani bunu daha çok fuarlara katılmalıyız mesela.
Elbette, elbette.
Tabii. Yani doktorlarımızı biz mesela gönderiyoruz diğer ülkelere.
Hı hı.
Oradaki herhangi bir toplantıya biz de buradan bir iki hocamızı gönderiyoruz. Güzel bir orada hem kendi branşlarıyla ilgili bir sunum yapıyorlar.
Hı hı.
Hem fiyatlandırma açısından hem de neden Türkiye, neden İzmir, neden İstanbul gibi. Onun geri dönüşümü çok iyi ama bunu devlet destekli ya da devleti kurumlarından veya ortak birleşerek paydaşlarla beraber yapmak daha iyi.
Evet. Daha iyi.
Yoksa İzmir'imiz bu konuda çok şanslı aslında.
Evet. Yani bakıldığında bir altyapının çok iyi hazırlanması lazım. Yani sosyal medyadan tutun en üst farklı çalışmalara kadar biraz önce sizin de söylediğiniz gibi yani tanıtımın çok iyi olması lazım ki sağlık için, tedavi için buraya gelen aynı zamanda hani kültürel anlamda da o güzelliklerimizi görebilsinler.
Tabii.
Bu çok önemli tabii ki.
Tabii. Tabii yani bizim hasta ve hastanedeki personel, yani bu işle ilgili kişilerin iletişiminin çok iyi olması lazım.
Tabii. Onların da yabancı dil biliyor olması lazım.
Tabii yani işte
Öyle değil mi? Sağlık çalışanlarının da.
tabii yani bununla ilgili yetişmiş elemanlar olması lazım.
Tabii, tabii.
Yani hemşiresinden ya da hastayla ilgili kim varsa onların hepsinin ayrı bir eğitim alması gerekiyor.
Hı hı.
Çünkü hasta yani bu tür diğer şeylerle uğraşmamalı.
Evet,
Hastane ya da devlet veya kurumlar azami yardımcı olmalı.
evet. Yani Ege'ye baktığımız zaman hani bir anlamda Aydın işte sağlık turizmi, İzmir sağlık turizmi, belki de birçok sağlık turizmi derneği bir araya gelip de bir çalışmayı ortaya koyması gerekiyor, öyle değil mi? Yani farkındalık anlamında da bu çok önemli ya da dikkat çekiyor anlamında, reklam açısından.
Yani tabii yani zaten bu işte tek başınıza şey yapamazsınız.
Evet.
Yani bizim yarın gerçekleştirdiğimiz çalıştaya mesela biz sadece biz dernek olarak falan değil, bu işin içerisinde İzmir Valiliği var, hastanelerimiz var, Paydaş olduğumuz çok değerli hocalarımız var, konuşmacı olarak katılacaklar.
Evet, çalıştayımız. Hı hı.
Yani diğer sağlık turizmi ile ilgili sizin belirttiğiniz diğer gruplar, diğer paydaşlar, onlarla birlikte hareket edilince emin olun çok güzel şeyler de çıkıyor ortaya.
Evet. Peki o zaman yarın gerçekleşecek olan sağlıkta küresel gelişmeler çalıştayından biraz bahsedelim.
Evet.
Şimdi çalıştayın detaylarından bahsedecek olursak neler söylersiniz? Bu arada davetiyeniz için de çok teşekkür ediyoruz.
Ha, sağ olasınız.
Sağlıkta küresel gelişmeler, herkes katılabilecek mi? Program nasıl gerçekleşecek? Hangi konular masaya yatırılacak?
Şimdi tabii yani başta herkes katılabilir ki katılmasını da istiyoruz. Çünkü çok değerli hocalarımız var, çok değerli katılımcılarımız var.
Evet.
Konularımız yani bir robotik cerrahi konusunda mesela uzman bir profesör, Türkiye'nin sayılı profesörlerinin hocamız gelecek, o katılacak.
Tabii o da çok önemli, evet.
Sonra obeziteyle ilgili bir profesör arkadaşımız, hocamız gelecek, o bilgilendirecek. Onun haricinde sağlık turizmi bir de hukuksal yönü var. Hasta hakları, hastane hakları gibi o hukuksal anlamda yardımcı olacak, destek verecek, anlatacak bir avukat arkadaşımız.
Tabii, tabii.
Bu konuda tecrübeli tabii o olacak.
Olacak.
Yine bunun basın yönü var.
Hı hı.
Sizler gibi sağ olasınız. Yani mesela siz ilgi gösterdiniz, davet ettiniz.
Sağ olun.
Aynı şekilde bir de bu basın yönü olan konuda dolayı, ondan dolayı bir arkadaşımız gelecek.
Tabii.
O bilgilendirme yapacak. Yani İzmir'i anlatacağız. Sağlık turizminde İzmir ne yapabiliriz? Yani nasıl daha bir tuğla daha nasıl koyabiliriz?
İyileşebilir. Evet. Doğru.
Yani 2025'i işte atıyorum 1,5 milyon hastayla kapattıysak 2026 hedefimiz 1.800 olmalı.
Evet.
Ya da işte 2 milyona çıkartma. Bunun için kurumlar ne yapacak? Bizler ne yapabiliriz? İşte sizler basın ne yapabilirsiniz?
Biz her zaman elimizden ne geliyorsa Ege Telgraf olarak.
Yani <laughs> tabii yani bu çok ayaklı bir konu.
Doğru, haklısınız. Birlikte hareket edebilmek çok önemli.
Tabii.
Aslında her biri birbirine bağlı.
Tabii.
Yani zincir birbirine bağlı.
Tabii mutlaka yani biz bir şeylerle uğraşıyoruz ama işte mesela valiliğimize, İzmir valimize çok ihtiyacımız var.
Evet. Tabii ki sağ olsun.
Yani birçok şeyde tabii.
Evet.
Buradaki turizm yönümüz var bir de İzmir'in. Onların paydaşlarına çok ihtiyacımız var.
Doğru.
Otellere mesela çok ihtiyacımız var.
Evet. Tabii.
Hastanelerin personellerine, ayrı bir birimlerine, belki hastane yani ki bazıları yapıyorlar.
Tabii.
Ayrı bir birim açtılar sağlık turizmiyle ilgili. Onunla ilgili görevliler falan var. Yani bu tür şeylere de bizim çok ihtiyacımız var. İşte hepsi bir araya geldiğinde İzmir açısından çok güzel şeyler olacağını düşünüyoruz.
Evet, yani bakıldığında aslında İzmir'de faaliyet gösteren hani tahmini benim 2900'den fazla sağlık kurumu var.
Var, evet.
Ve bu tabii ki çeşitlilik aynı zamanda sağlık turizmine de büyük bir avantaj sağlıyor aslında. Bu avantajı değerlendirebiliyor olmak çok önemli.
Yani sayımız fazla aslında. Evet, 2900 yani toplam şeyden sayımız fazla ama yine de sağlık turizmi öncelik yapabilmesi için bazı evraklar, bazı yasal şeyleri yapmak zorunda.
Tabii, tabii prosedürler var.
Tabii.
Evet.
Ondan sonra her kurum hazır değil.
Evet.
Dolayısıyla kurumların da kendisini hazırlaması gerekiyor. Yani hem personel anlamında hem de fiziki olarak, hastanelerin fiziki olarak.
Yeterlilik tam olması lazım.
Tabii, tabii yani bir bakıyorsunuz bazı hastanelerde çocuk yoğun bakımı ünitesi yok. Olmayınca oraya sağlık turizmi yapamıyorlar. Yani o yüzden fiziki şartlar, yani çocuk yoğun bakım ya da büyükler için yoğun bakım veya buna benzer şeyler.
Tabii, tabii. Tam olması lazım.
Tabii onlar yasal olabilmesi için değilse yani ayrı bir konu o.
Tabii.
Dolayısıyla İzmir bu konuda yine de şanslı. Çok fazla yani çok şeyimiz var. Ulaşımı falan da çok şey olduğu için bir de Avrupa'ya nazaran ya da diğer ülkelere nazaran ekonomik anlamda da çok iyi.
Evet.
Yetişmiş doktorlarımız sağ olsunlar, hocalarımız çok iyi. Çok güzel hocalarımız var. Güzel bu alanda hemşirelerimiz var. Yani sağlıkla ilgili çok iyi bir yerdeyiz aslında. Bunu biraz daha işte tanıtımlarla, biraz daha yani iyi şeyler yapmakla, bir hastayı ne kadar mutlu ederseniz o hastanın geri dönüşümü size o kadar da iyi oluyor yani.
Tabii. Haklısınız. Doğru. Peki termal kaynakların sağlık turizmdeki rolünden biraz bahsedecek olursak neler söylersiniz?
Şimdi termal kaynaklar yönünden de biz İzmir çok zenginiz.
Zenginiz İzmir olarak biraz öne çıkıyor, bir adım öne çıkıyor, öyle değil mi?
Tabii, tabii yani çok iyi burada yani İzmir'de zaten yeterince var ve termal kaynaklar sağlık turizminde çok önemli bir yerde, çok önemli bir yerde.
Evet.
O yüzden termal kaynaklar bizim paydaşlarımız arasında, onlarla da diyalog halindeyiz. Çok da güzel geri dönüşümler alıyoruz termal kaynaklarla ilgili. Yani sayımız fazla. İzmir bu konuda çok şanslı.
Evet.
Çok şanslı, çok iyi bir yerde İzmir termal kaynaklarda.
Peki İzmir hani baktığımız zaman hani çok önemli bir nokta dedik. Ulaşım açısından elbette ki çok önemli. Aynı zamanda hani sağlık ve tatilin de mükemmel bir birleşimi İzmir.
Tabii.
Yani bu açıdan da tabii ki çok önemli ve bir de kişiselleştirilmiş tedavi planları da yapılması açısından da çok önemli. Öyle değil mi?
Şimdi zaten hasta Türkiye ya da İzmir'i tercih ettiğinde sadece tedavi olmak amacını düşünmüyor.
Tabii.
Tamam, tedavi olacak ama ondan sonraki işte termal tesisleri olsun, kültürel zenginliklerimiz olsun, doğamız olsun, havası mesela.
Evet.
Bunlar tabii bunlar tercih sebebi.
Önemli. Ve sizin de biraz önce söylediğiniz gibi deneyimli ve uzman ekip çok önemli.
Tabii.
Konforlu konaklama seçenekleri de İzmir'de çok fazla. Bu da çok büyük bir...
Yani çok fazla. Yani Dolayısıyla biz dünyada ilk 10 sıradayız.
kriter.
Yani hem hastane hem de bu tür tamamlayıcı unsurlar olarak 10.
Evet.
sıradayız. Yani sağlık turizminde dünyada çok iyiyiz.
Evet, İzmir'e gelenler şanslı. Yani bakıldığında tarihi ve kültürel zenginliğe sahibiz, doğal güzelliklere sahibiz. Sizin söylediğiniz gibi kaliteli sağlık hizmeti var.
Evet, evet.
Bu tabii ki çok önemli ve sizin yine başta söylediğiniz gibi ulaşım kolaylığı ve çeşitliliği çok fazla. Her açıdan aslında önemli. Bir de tabii ki en önemlisi İzmirliler misafirperverdir.
<laughs>
<laughs> Bu da tabii ki çok önemli bir kriter.
Yani tabii İzmir'in doğasında var. Güler yüzlü olmak, evet, evet, misafirperver olmak.
Evet, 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 evet.
Yani
Evet,
yani birçok şeyi duymuyoruz bile. Çünkü önemli olan karşıdaki misafirimizin mutlu olması.
evet.
Emin olun bu sadece biz değil, hastane personelinden otoparkçısına kadar bile çok güzel bir diyalog oluşturuluyor.
Tabii. Haklısınız. Evet, evet.
Dolayısıyla evet, İzmir güler yüzlü, çok sıcak, öndeyiz.
Evet. O açıdan da bir adım önde. Aslında birçok konuda İzmir bir adım, birkaç adım önde. Ama işte bunu değerlendirebilmek çok önemli. Tanıtımını yapabilmek çok önemli.
Tabii şimdi işin o resmi boyutuna girersek İzmir ya da ülkemiz bir başka Avrupa ülkesine göre çok daha kolaylaştırıcı. Yani orada prosedürler çok daha fazla.
Evet, evet,
Dolayısıyla bizim buradaki gibi çözüm mekanizmaları o kadar da kolay değil orada.
evet.
Burada Türkiye'mizde öyle değil. Burada yani bakanlık da işi kolaylaştırmış. Yani hastalar açısından pozitif ayrımcılık yapmışız mesela sağlık turizmi yabancılar için. Onların misafirliği, misafirperverliği ya da karşılanması, gönderilmesi, tedavi sonrası hizmetleri ve de bırakmıyoruz vatandaş ülkesine gitse de biz ayda bir, iki ayda bir arıyoruz tekrar.
Tabii.
Yani son durumu nedir, bir şikayeti var mıdır ya da tabii, tabii yani, yani hastamız ülkesine dönse bile burada ilgili arkadaşlarımız sürekli takip halindeler.
Takibini de aslında yapmış oluyorsunuz. Aa, çok güzel. Evet,
Ararlar, sorarlar.
çok güzel.
İnanın yani tedavi edip gönderdiğimizi bir ay sonra tatil amaçlı geldiler buraya. Yani yine onların tatil şeylerini yine biz yani ayarladık.
Ay, çok güzel.
Çok güzel yani güzel dönüşümler alıyoruz.
Doğru. Doğru. Bir de hani bakıldığında İzmir dışındaki ister hani Ege'de olsun ister Türkiye genelinde olsun hatta ve hatta yurt dışındaki sağlık fuarlarına da aslında katılım sağlamak lazım. Öyle değil mi? Yani buradaki ne bileyim standları gezmek, onların yapmış olduğu çalışmaları görmek, bilgi edinmek ve kendi ülkemizde, kendi şehrimizde artı koyarak onu genişletmek çok önemli diye düşünüyorum ben.
Yani tanıtım, yani bir şeyin tabii bir şeyin benim dernekli başkan yardımcım var Özlem Özkulak.
Evet ve bizzat kendisinin de gidilmesi lazım yani. Evet. Evet.
O sağlık turizminde çok iyidir. Yani Türkiye'nin sayılı kişilerinden birisidir Özlem Hanım.
Aa, çok güzel.
Dolayısıyla fuarlara falan katılır. Yani aşağı yukarı 2 hafta önce Tiflis'te bir fuar vardı, ona katıldı. Yani o yurt dışındaki Polonya'da ya da Almanya'da falan Berlin'de fuar vardı. Oralara katılıyoruz ama bu hükümetin politikası olması lazım. Yani evet biz sağlık turizminde ayrıca yani biz dernek olarak Sağlık Turizmi Derneği'nde İzmir şubesini yapıyoruz. Türkiye Sağlık Turizmi'nin. Ki tek şubesidir. Tek şubesidir. Biz de Özlem Hanım onun başkanlığını yapar. Yani bunu devlet politikası olarak devlet destekli ya da İzmir'de ise burada İzmir kurumlarını, devlet kurumlarından destekli mutlaka tanıtımını yapmak lazım. Yani oralara gitmek lazım. Hatta burada fuar düzenlemek lazım sağlık turizmiyle ilgili.
Evet, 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 evet.
Oradaki paydaşlarımızı buraya davet etmek lazım. Burada hastanelerimizi, doktorlarımızı tanıtmak lazım. Yani bu geniş kapsamlı, aslında sağlık turizmi çok geniş kapsamlı bir alan.
Tabii. Geniş kapsamlı. Evet, bununla ilgili çok güzel çalışmalar yapılması lazım.
Evet.
İstanbul'da da Ekim ayında var sağlık turizmi.
Evet.
Yani bunu da tabii ki birçok sağlık çalışanı ve doktorlarımız olsun mutlaka bence katılmalı. Gerçekten çok önemli.
Katılacak.
İşte 15 Ekim'de İstanbul'da gerçekleşecek. Kısmetse ben de orada olacağım. Hani çok güzel çalışmalar ve bu tür hani fuarları, zirveleri, çalıştayları takip etmek gerekiyor.
Tabii tabii. Yani bizden de bir arkadaşımız o fuarda olacak.
Ve hı hı.
Yine evet.
Aa, çok güzel.
Tabii o fuarı katılıyoruz. Yani mümkün olduğunca katılmaya çalışıyoruz.
Evet.
Hatta yurt dışından Azerbaycan'dan 15 tane doktorumuz gelecek. Muhtemelen önümüzdeki ay gibi onların şu an tarihleri üzerinde çalışıyoruz ama 15 tane doktorumuz gelecek buraya, İzmir'e.
Hı hı.
Burada hastaneleri onlara tanıtacağız.
Çok güzel.
Orada da şey ama Türkiye daha iyi sağlık anlamında. Zaman zaman misafir doktor olarak da gelebiliyorlar buraya.
Hı hı. İşte onu soracaktım. Bu çok önemli aslında. Hani yurt dışından gelen yabancı doktorlarımıza ülkemizdeki hani hem hastaneleri gezdirebilmek, sağlık kuruluşlarını gezdirebilmek çok önemli bunlar.
Evet. Yani
Çünkü onlar da orada hastayı bir şekilde yönlendirecek. Hani biraz önce dedik ya hani evet tedavi önemli ama tedaviyle birlikte huzurlu, mutlu bir ortamın da olması çok önemli.
tabii yani zaman zaman davet ediyoruz hocalarımızı. Zaman zaman geliyor.
Evet, çok güzel. Evet.
Tabii burada hastaların odasından tutun ameliyathanesine kadar inceliyorlar, gösteriyoruz.
Çok güzel.
Çünkü gerçekten çok ileri düzeydeyiz bu yüzden.
Evet, evet İzmir şanslı.
O yüzden biz gönül rahatlığıyla hastaneyi gezdirebiliyoruz. Onlar da mutlu oluyorlar.
Gezdirebiliyoruz.
Geri dönüşümler de çok iyi. Yani tanıtım, her türlü tanıtımın geri dönüşümü mutlaka oluyor. Yani mutlaka tanıtımını İzmir'in hem sağlık yönünü hem kültürel yönünü, güven yönünü, ulaşım yönünü bunları tanıtmak lazım.
Haklısınız. Evet. Evet, hepsi bir paket çünkü.
Tabii, tabii.
Hepsi bir paket. Peki çalıştayımızla ilgili son olarak neler söylersiniz? Aktaracağınız notlar nelerdir?
Yarın gerçekleşecek, bir kez daha hatırlatalım.
Çalıştay,
Sağlıkta küresel gelişmeler sevgili seyirciler. Yarın itibariyle hemen şöyle bir bakayım.
evet.
Yarın saat 1.30'da başlayacak.
Bir, evet.
1.30'da ama siz bir de orada olun.
Bir de, <laughs>
Bir de orada olun. 1.30'da başlayacak program İzmir Ticaret Odası.
evet, İzmir.
İzmir Ticaret Odası'nda sevgili seyirciler yarın saat 1.30'da sağlıkta küresel gelişmeler. Evet, Erkan hocamıza da buradan sevgilerimizi gönderiyoruz.
Sevgiler, emeği çok fazla.
Profesör Doktor Erkan Sevinç hocam. Evet, tabii ki onun da bu sağlık konusuyla ilgili titiz çalışmaları var. Biz de sevgilerimizi gönderiyoruz.
Çok çok.
Şu an orada yine bir çalışma temposu içerisindedir.
<laughs>
Yarına hazırlanıyordur o da.
Erkan Hocam çok yönlüdür biliyorsunuz.
Evet, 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 gerçekten öyle.
Yani hekimliğin yanında bir gazetecilik yönü var.
Evet,
Organizatörlük yönü var.
evet.
Yani Erkan Hocam çok başarılı. Gerçekten çok da hareketli.
Hareketli, hareketli.
Çok da hareketli. Yani onunla çalışmak benim için büyük bir şans.
Aa, çok güzel, ne güzel.
Bu arada tabii Erkan Hocam da ayrıca derneğimizin üyesidir.
Aa, ne güzel.
Evet. Yani şimdi onlarla beraber yarın bir de ticaret odasında olacağız. Tabii bütün halkımızı bekliyoruz. Sizleri bekliyoruz mutlaka. Sağlık turizmini anlatacağız. Hukuksal yönünü anlatacağız.
Hı hı.
İzmir'i daha fazla nasıl ileriye taşıyabiliriz? Onu anlatacağız. Ya da nerede eksikliklerimiz var? Onları dinleyeceğiz.
Doğru.
Çok değerli hocalarımız katılacak. Hocalarımız bilgi verecek. Biz bunları tekrar programın sonunda bir basın bülteni olarak da hazırlayacağız.
Evet.
Yani biz neler yapıyoruz, neler yapmamız gerekiyor, eksikliklerimiz neler, İzmir'de nasıl bir şey olması lazım. Bu arada Kent Konseyi Başkanımız da katılacak. Kent Konseyi o da İzmir'de, onların da bir farklı bir bakış açısı var.
Hı hı. Evet.
Onları da dinleyeceğiz Kent Konseyi'nde.
Tabii.
Ben de Kent Konseyi üyesiyim ayrıca.
Aa, ne güzel.
Ama onları Sayın Başkanımızla dinleyeceğiz.
<laughs>
Onlar farklı bir bakış açısı sunacaklar kentin vizyonu açısından.
Tabii, tabii.
Dolayısıyla günün sonunda İzmir'i anlatacağız.
Evet, İzmir kazansın.
İzmir'de daha ne yapabiliriz?
Evet.
Yani yaşadığımız kenti nasıl ekonomik olarak da tabii tanıtımını nasıl yapabiliriz?
Daha iyi seviyelere getirebiliriz.
Onları hep birlikte bir beyin fırtınası yapacağız.
Evet.
Çok güzel geçeceğine eminim. Çünkü çok güzel hocalarımız katılacak. Çok değerli katılımcılarımız var. Ticaret Odası'na da çok teşekkür ediyoruz. Bize öyle bir imkan sağladılar. Umarım günün sonunda herkes mutlu olur, iyi olur.
Mutlaka, mutlaka.
İzmir kazanır diyoruz.
Evet, İzmir kazanacak diyoruz.
Evet.
Ve size çok teşekkür ediyoruz. Günümüzün anısı Ege Telgraf gazetemizde size armağan ediyoruz.
Ah, çok teşekkür ediyorum.
Çok teşekkürler.
Sağ olasınız. Size ve bu Programda emeği geçen bütün arkadaşlara teşekkür ediyorum.
Sağ olun, sağ olun.
Selamlar sunuyorum sizlere.
Sağ olun, çok teşekkür ederiz.
Sağ olun. Sağ olun. Hoşça kalın.
Evet sevgili seyirciler, Ege Fark Yaratanlar Derneği Genel Başkanı Mehmet Aksaç konuğumuzu, kendisine çok teşekkür ediyoruz. Yarın gerçekten çok güzel bir çalıştay var. Müsait olan, imkanı olan mutlaka bu çalıştaya katılsın. Hem fikrini koyar hem de tabii ki birçok çalışmalar hakkında da bilgi edinmiş olur. Ve İzmir'de sağlık turizmini konuştuk. Yayında ve yapımda emeği geçen tüm arkadaşlarım adına mutlu ve sağlıklı günler. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.